Göreve geldiğimizin üçüncü haftasındayız. E, Ziyaretlerimiz sağ olsun arkadaşlarımız geliyor. Bugün de belediye meclis üyesi arkadaşlarımız hayırlı olsun ziyaretine geldiler. Tabii gündem dünle bir farklılaştı. Yoksa bu e, ziyaret önceden programlanmış bir ziyaretti. Ama e, dünkü programla böyle çakışınca biraz da farklı bir anlamları geldi. E, şunu ifa- ifade edeyim. Daha öncesinde de söyledim. E, istifalar tek taraflı bir tasarruftur. İnsanlar bulundukları kurumlardan, çalıştıkları görevlerden kendi inisiyatiflerle istifa edebilirler. Bu çok doğaldır. Ben e, dün istifa eden ki bir kısmı geri döndü zaten arkadaşlarımızın. E, bazı arkadaşlarımız tekrar yaptıklarının e, duygusal anda verili bir karar olduğunu ifade ettiler ve istifalarını geri çektiler. Tabii dediğim gibi ben e, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında çalışmış olan bu arkadaşlarımıza çalıştıkları süre için hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Umarım Kayseri için bulundukları bundan sonraki çalışmalarda Kayserimize fayda sağlarlar. E, muhalefet görevlerini yapabilirler. Bu anlamda dediğim gibi bizim kimseye kırgın, kızgın olma lüksümüz yok. Siyasi partiler kamuoyunun, halkın, şehrinin, vatanın hayrına çalışan kurumlardır. Belli sürelerde bu çalışmalara katkı sağladıkları gibi belli bir süre sonra da bu katkılardan ayrılabilirler. Bu doğaldır. Dediğim gibi bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak kimseye neden istifa ettin deme lüksümüz yoktur. Bu anlamda dünkü istifaları arkadaşların kendi tasarrufları olarak görüyoruz. Dediğim gibi hepsine de çalışmalarından dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
E, dün bazı arkadaşlarımız e, belki fevri davranarak, belki, belki de duygusal davranarak bir karar almışlar. Ben birkaçıyla da görüştüm aslında ve az önce başkanımızın da izah ettiği gibi e, geri dönüşler de var. Yani arkadaşlarımız henüz istifa dilekçelerini de vermemişler. Bu demek oluyor ki gelecekler. Ben bunu e, bir sitem olarak algılıyorum. İnsanlar partisine sitem edebilir. Ancak keşke bu daha gizli, daha içeride kalsaydı, daha yüz yüze konuşulabilseydi. Biz bundan sonra da yeni yönetimimizin ve yeni il başkanımızın yanında olacağız meclis üyeleri olarak ve her zaman için Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenleri, gönülden destekleyenleri mecliste elimizden geldiği kadar desteklemeye, onların fikirlerini anlatmaya ve izah etmeye devam edeceğiz. Görevimizin başındayız. Tekrar ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak bizler görevimizin başındayız. Öbür arkadaşlarımız da inşallah bu e, Bir hatadır, bir fevri davranıştır diye düşünüyorum. Bir sitemdir. Sitemlerinden vazgeçerler. Onları da konuşuruz. Sitemlerine çözüm, çare de aranır. Orta yolu buluruz diye düşünüyorum ve tekrar aramıza katılırlar diye umut ediyorum. Bizim mücadelemiz devam ediyor. otuz yedi meclis üyemiz var Kayseri'de. Bunların elbette birkaçı istifa edebilir ama geri kalan çok ciddi şekilde yoğunlukta olan üyelerimizle beraber belediyelerde çalışmalarımıza ve hizmetlerimize devam edeceğiz.
Bir, e, ayrılma kararı veren arkadaşlarımızın hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkıları var. İlçe başkanlıkları yapmışlar, belediye başkanlıkları yapmışlar, partiye gönül vermişler. Bir, onların adına o şekilde üzüldüm. İki de onlara inanarak oy veren partiler adına üzüldüm. Çünkü e, bu anlamda bir istif- partiden istifa kararı veriliyorsa da e, bir kendisine oy veren arkadaşlarımızın verdikleri üzüntüyle karşı karşıyalar. Tabii e, olacaktır. Te- partilerin tepkileri de vardır. Sosyal medyada bunu da paylaşıyorlar. E, ama hep şunu söylüyorum. E, bize gelen şu anda halen ilçe başkanlarımızla da görüştük. Bir istifa dilekçesi yok arkadaşlar. İstifa dilekçesi olmadan da bizim işlem yapıp e, üyeliklerini düşürme gibi bir lüksümüz yok. Yani şu anda o arkadaşlarımız halen Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri gözüküyorlar. Bize yazılı olan gerek yok. Sadece birkaç tane arkadaşımız yazılı olarak bize istifalarını geri çektiklerini bildirdiler. Ama bize gelen bir istifa dilekçesi olmadığı için biz e, işleme koyamadık. Bu anlamda o arkadaşlarımız halen şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri görünüyorlar. Bizim amacımız arkadaşlar, biz arkadaşlarla da e, görüşürken amacımız Kayseri'de on altı, bir de Büyükşehir on yedi e, Büyükşehir'e dair ilçede belediye başkanlığımızın olmamasının üzüntüsünü yaşıyoruz. O yüzden bizim bütün amacımız arkadaşlar, yapılacak olan yerel seçimlerde Kayseri'de belediye başkanlıklarını kazanmak. Hedefimiz o. Parti içinde olabilir, e, bu şekilde süreçlerde sıkıntılar da olabilir. Biz onları aşacağız. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir özelliği vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül verenlerin bir özelliği vardır. Parti içinde, e, kongrelerde veya buna benzer çekişmeler olabilir. Ama bir seçim ve ülke meselesi olduğunda tek yumruk oluruz. O yüzden amacımız yerel seçimlerde Kayseri'de olabildiği kadar belediye başkanlıkları kazanmak. Göreceksiniz sürpriz isimlerle sürpriz ilçelerde belediye başkanlıklarını kazanacağız arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki iç tartışmalar arkadaşlar hiçbir zaman bitmez. Bu bir ütopyadır. Biterse sıkıntı var demektir. Fikirlerin tartışılmadığı bir yerde üretkenlik olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine baktığınız zaman biat ve itaat kültürü olmayan bir parti olduğunu görürsünüz. Bu ne demektir? Her bireyin düşüncesinin konuştuğu bir ortamdır. Şöyle algılanabiliyor. Bu konuşmaların, bu tartışmaların sanki partide bir kaos, kargaşa varmış algısı oluşur. Bakın biraz önce ne dedim? Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde kongrelerde, seçimlerde tartışabilir ama dışarıya çıktığında tek yumruk olarak çıkar. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli görevi nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti üniter yapısını korumaktır arkadaşlar. İster iktidarda olsun, ister muhalefette olsun, isterse meclisin dışında olsun. Bu bilinçte oluşan bir partinin tek sesle çıkması beklenilemez.